Fenerbahçe'de yaptığım asist. Evet, kupa maçında girmiştim. Ersun Hocam beni sol bek oynatıyordu o zaman. Girmiştim ve hani ilk profesyonel maçımda ilk skora katkı sağladığım maçtı. Çok da mutlu olmuştum, çok da duygulanmıştım. Yani şöyle söyleyeyim, benim en büyük hayalim, kendi kariyerimde en büyük hayalim öncelikle Fenerbahçe'lerde kupalar kazanmak. Ee, daha sonrasında A milli takımla forma giymek, ülkemizi temsil etmek. Daha sonrasında e, yine kulübüme çok büyük katkı sağlayarak Avrupa'da ülkemizi temsil etmek istiyorum. En ön planda Premier Lig var. Bunun e, kalite olsun, tempo olsun, göz zevki olsun. Tabii ki üst seviye bir lig ama ben kendimi daha çok La Liga'ya yani yatkın olduğumu düşünüyorum. Hani Sevilla olsun, Barcelona, Atletico Madrid gibi takımlar. Fenerbahçe'de kanat oynuyordum ve bu yüzden çok fazla Di Maria'yı örnek alıyordum. Çünkü yani kendimi ona gerçekten çok benzetiyordum. Sol ayak, hani ne bileyim vücut, şey duruş tarzı, boy, beden, tam ben kendimi çok benzetiyordum. Hani ve hani hareketleri vesaire onu çok örnek alıyordum. Ama şimdi pozisyonum da değiştiği için mecburen <laughs> düş, e, nasıl diyeyim, örnek aldığım futbolcu tarzı da muhtemelen değişiyor. Ben sahada hani çok fazla panik yapan birisi değilim. Yani bu bana çok fazla artı katıyor diye düşünüyorum. Hani rahatım ve top gelmeden önemli, çok önemli çevre kontrolü yapmak ve hani dönebilmek. Özellikle benim şu an bulunduğum orta, şeyde, mevkide, orta sahada o geçişi sağlamak çok önemli. Yani zor da ama ben bunu elimden geldiğince çalışarak geliştirmeye çalışıyorum. Ee, dediğim gibi orta sahayı ben bu sene adapte olmaya başladım. Bu yüzden geliştirmem gereken çok fazla e, yönlerim var. Ama dediğim gibi hani kendimi gelişime açık olduğum için sürekli çalışarak atıyorum. Orta saha özelliği olarak hani mesela alıp hızlı bir şekilde dönüp o savunmadan hücuma geçişi çok fazla çalışarak hani iyileştirmeye çalışıyorum. Ee, tabii ki arkadaşlarım, yani bu pandemiden dolayı pek bu müsait değil ama hani olmadığını varsayarsak arkadaşlarımla tabii ki zaman geçiriyorum, sohbet ediyorum. Hani bazen futbol dışında da konuştuğum arkadaşlarım oluyor. Bu deşarj ediyor insanı. Onun dışında hani başka bir spor derseniz kesinlikle Formula bir çok hayranıyım ben. Çok fazla izliyorum. Boş zamanlarımda oyunum da var, oyununu da oynuyorum. Bu şekilde. Tabii ki geliştirmem gereken çok yön var. Ama hani çok bariz bir şekilde yani sahada daha tabii bu gelişerek gelişim olacak. Sahada daha nasıl diyeyim sert durabilirim. Sertten kastım hani sağlam basmak için. Tabii bunları da çalışarak kendimi geliştireceğim. Bu vücut anlamında olsun, oyun bilgisi anlamında olsun. Daha kararlı mesela örnek veriyorum. iki saniyede verdiğim bir kararı bir saniye düşürmem gerekiyor. Yani üst seviye oynamak için bunlar gerekiyor. Bu şekilde bunları geliştirmeye devam edeceğim. Fenerbahçe'de yaptığım asist. Evet, kupa maçında girmiştim. Ersun Hocam beni sol bek oynatıyordu o zaman. Girmiştim ve hani ilk profesyonel maçımda ilk skora katkı sağladığım maçtı. Çok da mutlu olmuştum, çok da duygulanmıştım. Yani şöyle hani çok ekstra üst oyuncular var şey kadromuzda ve ben abilerimin çok başarılı olacağını düşünüyorum. Hatta ben dereceye girebileceklerini düşünüyorum. Gönlüm bundan da yana.